Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni video ile karşınızdayım. T R T bir ekranlarında bir Kasım'da yayın hayatına başlayacak olan Yürek Çıkmazı dizisinin birinci bölüm özeti geldi. Yıllarca kocasından şiddet gören Cennet hastane odasının penceresinden tabelasını gördüğü avukat Zeynep'i yanına çağırır. Öldükten sonra açılması için bir mektup verir. Zeynep'in vasiyet sandığı bu mektup aslında bir suç duyurusudur. O günden sonra Cennet'in kocası Yılmaz, çocukları Birsen, Halil ve Feride'nin hayatları geri dönülmez bir biçimde değişecektir. Başrollerini Alpnavruz ve İrem Helvacıoğlu'nun paylaştığı Yürek Çıkmazı dizisi bir Kasım'da izleyicisiyle buluşacak.